Sabah sabah dayak yemiş gibi oldum. Sevilay, bana bir çay koy.
Buramda kirpik yok mu benim? Saat şu an 6:30 mu 7 mi? 7. Yani tam 7 değil, 6:30. Yani 7'ye doğru geliyor. Ve bilin bakalım kim uyumadı? <laughs> Hay Day oynadım. Çiftliğimi genişletmeye devam ediyorum. <laughs> Ders çalışıyorum tekrar. Öyle öyle gidiyor. Oy. Düşmeyin. Kargo geldi. Günaydın bu arada. Bir tane defter aldım ama farklı bir markadan aldım. Ay. Farklı bir markadan aldım. Bu defteri güzel bir şey için kullanmak istiyorum. Bunu daha sonra anlatırım. Biraz uzun hikaye ve kendime gelmem lazım şu an. Şöyle kutu da geldi. Bakalım açabilirsem. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkürler. Şöyle bir renk. Şunu da koyayım. Renk çok tatlı bu arada. Bir de kullandığım defterler ya işte bir günlük için defter kullanıyorum. Bir bullet journal için, ajanda için kullanıyorum. Çalıştığım herhangi bir şey için, yani İngilizce olabilir ya da kitaplarla ilgili bir şeyler olabilir. Dönem dönem değişiyor kullandığım defterler. Ama çok sık kullandığım bir ajanda için, bir de günlük için kullandığım defterler oluyor. Bugüne kadar hep öyleydi. Ve hatta anı defteriyle ajandayı ayrı da tutmuyorum. Hani junk journal yapan insanlar da var. Belki duymuşsunuzdur. Biraz daha böyle çöp defteri gibi. Biraz daha böyle gittiği yerlerden falan böyle aldıkları çer çöp, poşet, beynim durdu. Anı için topladıkları bütün materyalleri deftere yapıştırarak bir anı defteri oluşturuyorlar. Buna da junk journal deniyor. Daha güzel tanımını bulursunuz tabii. Şu an kelimelerim <laughs> birbirine girdi yeni uyandığım için. Bullet Journal'da işte hem günlük gibi hem de ajandayı bir arada tutan bir defter, barındıran bir defter.
Ama ben Bullet Journal'ı biraz hem günlük, hem anı, hem ajanda gibi kullanıyorum. Yani hem bir şeyler yapıştırdığım da oluyor, hem günümü anlattığım, duygularımı anlattığım kısımlar da oluyor. Hem de ajandam. Yani bütün her şeyi, bütün planlarımı, her şeyimi yazdığım. Aslında bütün hayatımı, bütün senemi içeren bir defter haline getirdim. O şekilde kullanıyorum. Herkes kafasına göre kullanabilir aslında. Yani birazcık keyfinize kalmış bir şey. Sizin konforunuza kalmış bir şey. Siz nasıl kullanmak istiyorsanız, nasıl o defteri kendinize göre revize edip kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Zaten noktalı defterlerden oluşturuluyor, yapılıyor, ediliyor. Siz de kendinize göre ayarlarsınız onu. Ama ben ayrı ayrı yapmıyorum onları ve bir tutuyorum genelde. Günlüğümü ayrı tutuyorum. Hani tamam, gün içerisinde ne hissettiğimi günlük gibi ajandama da yazıyorum. Böyle işte bugün şu, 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 şu oldu, işte şuraya gittik, bu oldu falan gibi günlük tutar gibi yazdığım da oluyor. Ama ajandaya yazdığım kısım daha sınırlı kalıyor. Günlüğe yazdığım kısımsa yaşadığım duygusal herhangi bir durumda, bir olayda ve yazarak kendime anlatmak istediğim bir pozisyon oluşursa, bir durum olursa oraya böyle sayfalarca yazıyorum. Ya da yani hissettiğim şeyleri tanımlamaya çalışıyorum orada. Yani günlük dediğim şey de aslında, yani günlük olarak tuttuğum defter de aslında hem günlük gibi ama bugün şunu yaptım, bugün buraya gittim, şöyle oldu, çok güzeldi, şöyleydi, böyleydi değil de biraz daha spesifik yaşanılan ve hissedilen duyguyu yazarak çözmeye çalışmak, yazarak iyi gelmesini sağlamak, yazarak o duyguyu tanımlamak ve biraz daha duygusal dehlizlerimde boğulduğum bir defter aslında. Oraya ne bileyim bir şeyle ilgili hissettiğim çok derin duygularımı da yazıyorum. Öfkemi de oraya aktarıyorum. Aklınıza ne gelirse. O yüzden o defter biraz daha derin bir defter ve zaman zaman spesifik anlarda kullandığım bir defter ve ona da günlük diyorum. Onun ayrı bir adı var mı bilmiyorum. Ajandaya da günlük ama daha farklı bir günlük. <laughs> Biraz değişiyor. Bu defteri de çok güzel bir fikir için kullanmayı düşünüyorum. Bunu daha detaylı anlatacağım size. Şu an değil. Abim bir market alışverişine çıktı. O gelecek, bir kahvaltı falan yapacağız. Bir böyle bir kendi alanımda kalayım. Ondan sonra hem defteri açarız, defteri inceleriz. İşte yapısını, sayfa kalınlığını, sayfa kalitesini, dokusunu falan biraz inceleriz. Bir böyle bir bakınırız. Farklı bir markadan aldım. Şu an emin de değilim ama ilk izlenimi güzel, hoş geliyor. Bir açıp inceleriz ve ne için kullandığımı da size anlatacağım. Bir de Dün saç sosisiyle saçımı bağlamıştım yatmadan önce ama gece o kadar yani kötü bağlamışım bayağı. Yani şu arkadan tek saç çekiştiriyordu. Hani at kuyruğu yaparsınız da bir tel çekiştirir ya. Sinir krizi geçirdim. Arkayı eşeledim de eşeledim, eşeledim de eşeledim. Baktım saç olduğundan daha kötü bir <laughs> durumda. Dedim ki çıkarıyorum. Okey.
Taraftan oradan buradan.
Onunla mı ilgili?
Ona da şey dedi. Cahariye İstihbarat Teşkilatı. Ama gerçekten adamın elinde çok büyük bir güç var. 50 bin 60 bin kişi yani.
Şeyde de bence çok.
Birden herkes birden.
Sadece kitle olarak da değil. Bence ülkenin gündeminde de çok fazla etkisi oluyor.
Tabii ki oğlum. Tabii ki adamın. Dur, ne yapıyorsun?
3 tane şey atıyorum şunlarda. Nevresim.
Çamaşır suyu attın mı? Deterjan attın mı?
Atacağım.
O deterjan mı?
Yumuşatıcı önce koyacağım.
Ha, önceymiş. <laughs> Burada çamaşır asıyorum da.
Neyi beğendi? Fenty'den almış. Biraz inceledim.
<laughs> Biraz ince.
<laughs> Demezmişim.
Hayır demezmiş. <laughs> Romantik hediye. Ceza hukukunda kalırsın sadece. Alıp gelsem mi ya?
Aynen. Bir temizle ya saçını, sakalını. Tertemiz olsun.
Komple kestireyim mi? Nasıl yapayım?
Bence kestir gitsin. Baştan.
O zaman ben de keserim.
Saçını.
Saçımı kestireceğim. Yani bunu böyle şekil verdirip toplatmayayım.
Bence bir temizlet ya.
E gene böyle olacak. Hep böyle olacak.
Olsun. Ama bir temiz, bir baştan.
Bunu ben de yaparım.
Yok. Sakal için değil de saç için git.
Ustura vurayım ha.
Ha. De, yani kirli sakal biraz. Ya olabilir ama bence bir tertemiz olsun isterim ben.
Zaten.
Bulaşıkları yıkadım. Evi temizledim. Bayağı dip köşe temizledim. Sildim, süpürdüm. Işığımı yaktım. Tütsümü yaktım. Gerçi bitti tütsü. Bir daha yakabilirim ama gece yakarım. Çayımı aldım. Tamam, şu an okey. Neşeli. Biraz da sizi yakınlaştırayım. Çok uzak hissettim size şu an kendime. Evet. Birazcık dinleneyim şöyle.
Ne kadar
Şimdi şu bölümün ilk bölümü hepimiz canım çok müsait değilim, öpüyorum. Okey. Canım çok müsait değilim, öpüyorum seni.
Ele veri yani e e.
Tamam. Ele veriyor.
Dilara böyle rap şarkılarında zorlanan ama daha naralı, daha böyle pop tarzı şarkılarda kendini çok daha rahat hisseden bir yarışmacı. Bence en iyi seslerden biri. Son iki şarkıda çok zorlanmıştı. Bu parçada biraz hani geri dönüşü oldu diyebilirim.
Bu anı bekliyordum. Öncelikle defter hakkında konuşalım. Bir defteri inceleyelim. Defteri inceledikten sonra da yapacağım şeyi anlatayım. Yumuşak deri. Yani sert kapak değil. Şöyle göstereyim. Anladınız mı? Aradığım bir özellikti yani. Yumuşak kullanım. Yani sert kapak istemiyordum. Benim kullandığım Bullet Journal'daki gibi böyle kıvrılmayan sert kapaklardan değil. Bu güzel. Bu aradığım bir özellikti bu kullanacağım defter için. Rengi zaten çok hoşuma gitti. Böyle bir kahve tonunda bir defter istiyordum. Çünkü bu çok renkli. Özellikle geçtiğimiz senede 2024'te de böyle renkli bir defter kullandım. 2025'te de bunu kullanacağım. Günlüğümde biraz bordo renginde. Şöyle göstereyim. Bu da yumuşak deri bu arada. Kullanımı kolay. Sert kapak tercih etmiyorum bu tip günlük tutacağım defterlerde. Günlük tutacağım defterde böyle noktalıdan ziyade, evet, ajandamda noktalı tercih ediyorum. Çünkü işte liste yapıyorum, sürekli şerit çekmek zorundayım falan filan. Düzen gerekiyor. Ama günlüğümde noktalı tercih etmiyorum. Kareli ve çizgili defterde hiç sevmem. O yüzden noktalısız, çizgisiz defter tercih ediyorum. Bunda da onu istedim. Bakalım. Bunda da gayet çizgisiz, kahverengi, yumuşak. Güzel. Rengini de beğendim. Bu tip böyle bir kahve tonunda bir şey istiyordum. Ne çok cırtlak olsun, ne çok böyle koyu olsun. Çünkü zaten koyu bir defterim var. Biraz daha yanında yumuşak kullanabileceğim, gözüme hitap edecek bir defter olsun istedim. Açıyorum. Kopmaya meyilli bir defter değil gibi gözüküyor. Ayrıca şu şekilde turuncu yapmışlar. Yani turuncu oluşuna çok şey olmadım ama olsun. Kopacak gibi durmuyor. Özellikle bu tip defterlerde ipli olduğu zaman kopmuyor arkadaşlar. Bakalım.
Bu da kopmayacak gibi duruyor. Hatta biraz daha ortasına doğru gidelim. Açtığım zaman rahat açılıyor. Rahat kullanabiliyorum bu şekilde ve kopacak gibi durmuyor. Koparsa söylerim fikirlerimi. Biraz daha kullandıktan sonra. Sayfa yapısına geliyorum. İlk sayfa her zaman bir tık daha sert olur biliyorsunuz. Onu böyle açarsınız. Şöyle gösteriyorum. Güzel. Sayfa kalınlığı güzel. Arkaya geçirir diye düşünüyorum mürekkebi. Arkaya geçirir diye düşünüyorum. Yani çok ince değil, çok kalın da değil. Zaten çok kalın yaprak sevmem. Biraz böyle defterin kullanılmışlık hissi benim hoşuma gidiyor. Yani biraz yıpranabilir defter, anladınız mı? O yüzden sorun değil. Çok çok fazla arkaya geçireceğini düşünmüyorum. Çok böyle sulu bir mürekkep kullanmadığınız sürece, böyle keçeli kalem kullanmadığınız sürece çok arkaya geçireceğini düşünmüyorum. Ama normal bu Artline kalemlerden hatta göstereyim. Bunun küçük numaralısından 01 olur, 02 olur. Bunları kullandığınızda çok sorun yaşayacaksınız gibi durmuyor. Sorun yaşamazsınız diye düşünüyorum. Böyle çok hışır hışır değil ama aynı zamanda böyle plastik de değil. Bu benim çok hoşuma gitti. Çünkü plastik dokusu aldığımda böyle hani kurşun kalemin böyle rahat akmadığı sayfa türüdür bu. Belki anlamışsınızdır ne demek istediğimi. Onlara rahat yazı yazamıyorum. O yüzden çok böyle yapay dokulardan çok hoşlanmıyorum. Kağıt kağıt olsun istiyorum birazcık. Ama aynı zamanda böyle parçalanmaya ve zarar görmeye çok da müsait olmasın istiyorum. Orta şekerli yani. Bu da öyle gözüküyor. Ve kullanmayı hedeflediğim defter, yani amacına uygun bir defter olduğunu düşünüyorum. Şu an içime sindi. Markası da bu arada Fark Tanıtım. Evet. Fark Tanıtım diye bir marka arkadaşlar bu. Şeyden aldım. Trendyol'dan aldım. Reklam falan değil bu arada. Hiç çok fazla tanıttım ya, öyle düşünülüyor olabilir ama reklam değil. Bu tip şeyler almayı ve kullanmayı sevdiğim için denemeyi de seviyorum. Sevdiğim markalar var. Kullanmaktan hoşlandığım markalar var. Ama bu kullanma amacım başka bir şey ya. Yani bir bullet journal olsa hemen bildiğim markaya yönelirim. Ya da işte bir günlük olsa hemen bildiğim markalardan bir defter alırım. Ama bu farklı bir fikirle almış olduğum bir defter. Ve bu fikri yapabilecek miyim? Bir istikrar olacak mı? <laughs> Emin olmadığım için biraz daha farklı bir markayla deneyebilirim diye düşündüm. Bir de deneyerek Farklı markaları keşfetmeyi de seviyorum. Evet, böyle. Bu kadar. Bu arada istediğim boyutta, A5 boyutunda, böyle çok büyük olsun istemedim ama çok küçük not defteri gibi olsun da istemedim. Yani böyle hem rahat üzerinde yazı yazabileyim, hem biraz daha geniş tutabileyim ama aynı zamanda çok büyük ve yer kaplasın da istemedim. Kalınlığı da gayet ideal kullanmak istediğim defter için. Evet. Evet. Kullanım amacım ne? Şimdi ben bu defteri önce anlatayım şeyi. Ne yaptığımı anlatayım ve nereden bu doğdu. Abimle konuşuyorduk. Abimin seneler önce bir muhabbet ediyorduk, sohbet ediyorduk. Strasbourg'da Erasmus yapıyordu hatta. O dönem işte onu ziyarete gitmiştim. İşte o zaman bir muhabbet ediyorduk falan. Orada şey demişti bana. Ya Melisa demişti, benim aklımda bir fikir var ve bunu yapmak istiyorum demişti. Ne demiştim? Böyle bir defter edinmek istiyorum. Ve bu deftere içtiğim şarapları, tadımladığım şarapları yazıp işte o şarabı anlatmak, nerede içtiğimi, yani o şarabı anlatmak istiyorum. Denediğim şarapları, içtiğim şarapları hem isimleriyle hem içeriğiyle hem damakta bıraktığı tadı tanımlayarak böyle bir defter oluşturmak istiyorum demişti. Şarap üzerine konuşmuştuk bunu, öyle hatırlıyorum. Ve öyle kalmıştı o. Hatta şey demiştim, inanılmaz bir fikir. Çok güzel bir anı defteri değil mi arkadaşlar? Ya mesela şarap içmeyi seviyorsunuz mesela. Ve 10 yıl sonra falan 10 yıllık bir böyle tadım <laughs> şeyi olduğunu düşünsenize. Defteri tuttuğunuzu düşünsenize. Damağınızda nasıl bir tat bırakmış, nerede içmişsiniz, işte kiminle içmişsiniz, işte hissettirdiği şey falan böyle, işte içeriği neydi, markası neydi, işte nerede içtiniz, işte beklentini karşıladı mı, karşılamadı mı falan böyle ben biraz daha detaylı düşünüyorum şu an. Abim nasıl kendi kafasında kurmuştu o yapmak istediği defteri ama ben bu şekilde düşündüm o an ve çok hoşuma gitmişti. Benim kafamda kurduğumsa biraz daha detaylı. Yani geçen gün de işte ders çalışmaya, kitap okumaya falan çıktık abimle ve orada da bu fikir tekrar ortaya atıldı seneler sonra. Ve aa dedim, niye yapmıyorsun ki falan dedim. Hatta dedim bu benim de çok hoşuma gitmişti. Ben de yapmak istiyorum bunu falan dedim. Çünkü bir şeyler yazmayı, anı biriktirmeyi ve bunları böyle somut hale getirmeyi çok seviyorum. Biliyorsunuz zaten bunları çok konuştuk. Tekrar tekrar anlatmayayım ama seviyorum bunları biriktirmeyi. Denemeyi de seviyorum ve bunları burada anlatıyorum mesela. Niye yazmayayım, değil mi? Bir Word dosyası açtı ve yazmaya başladı. Orada da işte Penta'ya gitmiştik ve böyle değişik bir kahve, biraz böyle Çikolatalı mıydı? Ya çikolata çekirdekli bir kahveydi. Filtre kahveydi. Ve güzel bir tatlıyla beraber, Berliner'le beraber yemiştik. Yazdı bunu mesela. Benim de aklımda tamamen yani spesifik olarak sadece şarap tadım defteri gibi değil de biraz daha genel bir defter düşündüm. Böyle her yediğimi de değil tabii ki. Her yediğimi de böyle yazıp edip hani öyle bir defter de düşünmüyorum ama şarap, kahve, çay, tatlı deneyip ikisini karşılaştırabilirim. Böyle bir yerde denemişimdir, yazmışımdır. İşte ağızda bıraktığı tat, içimi nasıldı, işte nerede içtiğim, kiminle içtiğim ve benim ağız tadıma uygun mu değil mi gibi. Onları yazıp mesela başka bir günde farklı bir mekanda onu denemişimdir. Buraya da bu detayı ekleyip karşılaştırıp hangisinin bana daha uygun olduğunu yazıp gibi gibi anladınız ne demek istediğimi. Şarap da aynı şekilde. Ve böyle değişik tatlılar da deneyip aynı zamanda çaylar da deneyip yani sürekli gittiğimiz her yerde, her şehirde, her ülkede ya da her mekanda hiç fark etmiyor. Bildiğimiz tatlardansa biraz daha farklı tatlara yönelip şunu deneyelim diyen insanlardanım. Yani çok konfor alanımdan çıkmayı da sevmem ama denemeyi de aynı zamanda çok seviyorum. Farklı bir şey deneyeyim, bileyim, öğreneyim. Farklı bir tat olsun, farklı bir yer olsun, farklı bir mekan olsun falan diye böyle çok fazla denemeye de açık bir yapım var. Bunun kendime özel bir tarafı da kalsın istiyorum. Seneler sonra dönüp baktığımda şunu şurada denemişim, etmişim, şöyle olmuş. Biraz da böyle defter, kitap, yazmak, biraz daha kendimden bir şeyler katıp o defteri oluşturmak. Yani dokunmayı seviyorum arkadaşlar. Hoşuma giden bir fikir oldu. Farklı bir noktada başladı. Sadece şarapla düşünüldü ve kaldı öyle. Çok da hoşuma gitmişti. Geçen günde böyle biraz daha genel düşündüm. Belki farklı oluşturduk kafamızda. Benim kadar manevi bir yük, manevi bir anlam yüklemiş olmayabilir abim ama ben biraz daha bu tip şeyleri sevdiğim için dedim ki bunu ben niye yapmıyorum ya? Bunu benim yapmam gerekiyor. Bu benlik bir şey yani diye düşündüm ve fikri çaldım. Ama güzel oldu. Güzel bir başlangıç olacak. Güzel, değişik bir anı defteri olacak bu. Genel yani çok böyle özel anı defterlerinden ziyade biraz daha tadım defteri gibi bir defter olacak. Ve bu deftere bir ad da vermek istiyorum. Bir isim de vermek istiyorum. Böyle tadım defteri olabilir. Olabilir. Bunu biraz düşünelim ya. Hatta aklınızda varsa bir isim lütfen söyleyin.
Ne olabilir acaba ya? Ne olabilir ismi? Hadi biraz bu konuda fikirlerinizi verirseniz çok mutlu olurum. İsmini belirlediğimde de söylerim. İsmini belirleyemezsem de tadım defteri olarak hayatımda kalmaya devam <laughs> edecek. Buraya kadardı. Ben bu videoyu editlerim ve yarına yüklerim. Pazar gününe yüklenmiş olur. Bir günlük böyle tatlış bir vlog olsun istedim. Evde abimle birlikteydim. İşte ev temizliği yaptım bir sürü. <laughs> Biraz kendime vakit ayırdım. Biraz ders çalıştım. Günü tamamlamış bulunmaktayız. Videoyu da aynı şekilde bitirmiş bulunmaktayız. İlerleyen saatlerde de bu videonun editini yapıp yarına size yetiştireceğim. Pazar gününe ait bir küçük vlogumuz olmasın mı? Olsun. Eğer zamanım kalırsa da birazcık kelime tekrarı yapmayı düşünüyorum. Böyle birazcık çalışırım, ederim. Biraz da şu sırtımla, belimle ve boynumla birazcık iletişim kurup <laughs> onu biraz rahatlatmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım izlerken çok keyif alırsınız. Yine çok konuştuğum bir video oldu. Bunun konusu birazcık tadım defteri hakkında oldu bence. Onun haricinde temizlik ve ev vlogu gibi bir şey oldu. Umarım keyif alırsınız. Umarım bir şeylerle uğraşırken ya da işlerinizi yaparken arkada böyle bir ses olur size bu video. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi
Var ve hepimizin bunlarla başa çıkma şekli çok farklı ve görünüşe bakılırsa bazılarının başa